Non vedo l'ora che ritorni l'era per venire da te, per venire da te. Ma non ci sei, ma dove vai? E se ti piglio nel cespuglio non lo sai che fine fai? Lupastro mio, te ne accorgerai. Meno male, meno male, meno male non finisce qui. Meno male, meno male, meno male ricomincia il film. Mi doveva capitare proprio un pollo come te, è un istinto micidiale. Accidenti a me, m'ha fregato l'ululato, m'ha fregato l'ululato, m'ha fregato l'ululato. Stress da lupo, stress da lupo.
Hepinize merhaba. Ben Büyük Balkabağı. En azından birkaçınız hakkımda bir şeyler duymuş olmalısınız. Benim işim dileklerin gerçekleşmesini sağlamaktır ama bugün buraya size bir hikaye anlatmak için geldim. Bu hikaye Cadılar Bayramı'nda geçiyor. Yani benim gecemde.
Hediyemizi isteriz.
Evet. Mutlu bayramlar çocuklar. Pekala, sakin olun. Hepinize yetecek kadar var burada.
Elbette, bundan hiç şüphem yok.
Eğer canınız yine şeker isterse geri dönebilirsiniz, değil mi Alice?
Aa evet, herkes iyi vakit geçiriyordu ve bazıları da her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için görev başındaydı.
Eğer kötü bir şeyler yapmayı planlıyorsan kötü adam hemen ortaya çıksan iyi olur. Aksi halde beni iyice kızdırabilirsin.
Gölgelerde saklanarak ne yapıyorsun bakayım?
Senin burada ne işin var pis cüce? Ha?
Masumları korumaya çalışıyorum. Seni et kafalı seni. Ben masum ve çaresizlerin kahramanıyım. Onları korumak için kendimi her türlü tehlikeye atabilirim. Bu maskenin ardında nasıl bakışlar olduğunu merak ediyorsun değil mi? Ama bunu sakın sorma çünkü asıl sır bu kahramanın kalbinin derinliklerinde.
Birileri buraya doğru geliyor.
İçimde kötü hisler var.
Aptal olma, tamam mı? Şu an herkes eğleniyor ve yapacaklarımızdan hiç kimsenin haberi olmayacak.
Hey ses!
Ne? Ne?
O kötü kurdu bu civarda dolaşırken gördünüz mü?
Hayır hayır, biz o kurdu görmedik Bay Ayı. Onu görmedik pekala. Artık gidebilirsiniz. Her şey yolunda.
Bir dakika bakayım.
Hı?
Ha.
Buradaki herkes benim ayı olduğumu bilir ama peki siz kimsiniz? Hemen yüzlerinizi görmek istiyorum.
Hey.
Şu siyah maskeden vazgeçemiyorsun değil mi? Yağ çuvalı.
Hey, olan oldu bir kere.
Heh, heh.
Peki şimdi ne yapacağız?
Olacak olan şu, ikiniz de hapse gireceksiniz.
Bu mümkün değil şişko.
Ne, ne, ne?
Heh.
Ha?
Heh, tatlı rüyalar.
Ne?
Bu kloroform değil seni sersem.
Ne?
Bu sadece sprey.
Ne? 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 Affedersin, fazla terletmiştim ve kutuları karıştırmış olmalıyım ama bence bu da işe yarar görünüyor. Ne dersin ha?
Bunun temiz ve sessiz bir iş olması gerekiyordu seni sersem. Ama sen her şeyi mahvettin.
Ay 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 ay.
Oo. Bağlayalım şunu. Sabah başı fazla ağrıyacak. <laughs>
Bunu sen de gördün mü Henry?
Elbette gördüm. Masumların ve çaresizlerin kahramanı yarın ne gerekirse onu yapacak.
Yarın mı?
Evet, yarın görüşmek üzere.
Geri dön seni korkak köstebek.
Aynı yerde buluşuruz. Ay ay oh uh uy.
Evet, düşmesine izin verebilirdim ama bu benim gecemdi ve beni bir kez olsun aklından geçirmemiş olsa bile ben güzel bir şeyler yaşamasını istiyordum.
Ay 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 oy ah uh ıbıdi. Ah uh ah ah ah. Uh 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 uh.
Ah, nihayet.
Bu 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 büyük balkabağı.
Beni dikkatle dinle. Baban büyük tehlikede ve sen onun tek umudusun.
<laughs>
O suçluları durdurmak zorundasın Henry.
Hey dur bir dakika, ben süper bir kahraman değilim.
Ama olmak üzeresin. Ben büyük balkabağı, sana ihtiyacın olan gücü vereceğim.
Ay. Hmm. Ee, ben bir röntgen cihaz gibi her şeyi göreceğim ve sadece bir bakışla onların yerlerini tespit edeceğim. Ve diğer güçlerim.
Dahası da var. Bal kabakları da emrinde olacak.
Oh.
Sen ne istersen onu yapacaklar.
Hmm. Hmm.
Şimdi o suçluları durdurmalısın.
Hmm. Hmm. <laughs>
Hey dostum uyan.
Hey dostum, sen benim yardımcım olacaksın. Birinin büyük kahramanlara yardımcı olması gerekir.
Ne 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 bu saçmalık da ne böyle?
Hmm, senin bir kostüme ihtiyacın var. Hmm. <laughs> Böylesi daha iyi oldu.
Burada neler oluyor?
<laughs> Evet, işte böyle.
Neler oluyor burada?
Bunu daha sonra açıklarım. İlk önce iki suçluyu yakalamak zorundayız.
Bu akşam gerçekten çok karlı bir soygun yaptık, değil mi Casper?
İzle şunu.
Ne? Ne?
Aa, aa, bu harika.
Ne? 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 Ne?
Bu sadece bir başlangıçtı.
Sen harikasın Henry.
Ta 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 tam.
Ne?
Burada ne, neler oluyor Casper?
Artık suç işleyemeyeceksiniz haydutlar. Hak ettiğiniz cezayı çekeceksiniz. <laughs> Bunu yapmak için yıllardır bekliyordum.
İyi işti cüce ama... Ama bunu nasıl yaptın?
Bunu sana nasıl anlatsam dostum?
Ne?
Büyük bal kabağını biliyorsun öyle değil mi?
Ha?
Her şeyi topla, buradan toz olalım hemen.
Bunu almadan gitmeyeceksiniz öyle değil mi?
Hadi. Ha?
Sanırım bu size ait olmalı. Yoksa yanılıyor muyum?
Hikayem burada son buluyor. O ikisi hak ettiği cezayı çekiyor. Hem de gerçek bir kafeste. Ona gerçek bir kahraman gibi davrandılar. Küçük kahramanımızı ise hiç kimse fark etmedi.
Aa, Henry, bu saate kadar neredeydin? Yoksa sen burayı bir otel falan mı sanıyorsun?
İyi geceler efendim. Yıllardır bunu yapmak istiyordum.
Masallara inanmaktan asla vazgeçmeyin dostlarım. Görüşmek üzere dostlarım. Bu benim için bir zevkti. Sen de duman vermeyi keser misin artık? Sağlığıma hiç iyi gelmiyor.
M'ha fregato l'ululato, m'ha fregato l'ululato, mi ha fregato l'ululato. Stress lupo.
Alberto.
Beppe. Beppe.